Merhaba arkadaşlar, Hobi Bahçe'me hoş geldiniz. Öncelikle videoya başlamadan önce Hobi Çiftliği ve Doğa kanalına abone olursanız sevinirim. Resmini köşelere bir yere koyacağım. Oradan bulabilirsiniz. Bugünkü konumuz, dün de gördüğünüz üzere izleyenler bilir, papuç incirim yani kaktüsüm çiçek açtı. Bu çiçekten suni olarak tohum nasıl elde edilir onu göstereceğim sizlere. Bu yöntem için pek farklı araçlar kullanabilir. Cımbız, kürdan, ama onlar çok sivri olduğu için çiçekteki e, organları rahatça kırabilir, yani dökebilir. O yüzden ben şöyle bir pompon fırça kullanmayı tercih ediyorum. İsterseniz başlayalım. Öncelikle şu yanda gördükleriniz erkek organ. Onlara önce böyle hafiften değdiriyorsunuz ama örselemeden. Değdirdikten sonra illaki bakın bunun ucunda, nasıl göstereyim size, görükmüyor ama ucunda şu an sarı sarı polenler kaldı. Bu polenleri de ortada gördüğünüz dişi organa böyle yapacaksınız aynı şekilde. Bu arıymış gibi oluyor aslında. Yani bir böcek nasıl yapıyorsa şu an biz de öyle yapıyoruz. Üstünde geziyoruz bakın. Yani titreşiyoruz. Bu da onun tozlaşmasını sağlıyor. Arkadaşlar şu an o kadar çok polen var ki yapışıyor yani dişi organa. Gördüğünüz üzere böyle. İşlemimiz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.